Merhaba, Çalışkan Ofis Mobilyaları Home City A V M'den Ahmet Köseoğlu. Bugün size Opal makam takımımızı tanıtacağım. Bu masamız yüz seksen santime seksen santim eninde etejerli bir masadır. Bu masanın en büyük özelliklerinden bir tanesi kasalı bilgisayar kullanan kullanıcılarımızın alt kısımda kasalarını, bilgisayarlarının kasalarını gayet güzel şekilde saklayabilecek bir hazneye sahip olması. Altta açılabilen bir kasa hazne, haznemiz mevcut. Raylı bir sistemdir. Ve kablolarımızın buradan monitörden aşağı kasa içerisine geçişini sağlayan bir buat deliğimiz var. Takımın içerisinde bir de sürgülü iki kapaklı dolabımız mevcut. Bu dolap içerisinde tam iki klasör boyuna uygun oldukça fazla adetli klasör alabilecek şekilde bir dolap. Etajerimizde üç tane çekmecemiz mevcut ve ayrıca üç tane de açık rafımız bulunmaktadır. Sehpası, masası ve dolabı olarak çok beğenilen güzel bir ürünümüz efendim.